Arkadaşlar, bugün sizinle Transformice'nin kaçıncı bölümü olduğundan hiçbir fikrim yok. İşte Transformice'ye devam edeceğiz. Emir diyor, torpil yap diyor. Tamam, tamam. Ay, arkadaşlar biraz sesim kısık, hani size nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Benim biraz sesim <clears throat> biraz kötü işte. O yüzden <clears throat> şey yapmayın. Çok pardon <clears throat> arkadaşlar. Na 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 na. Tövbe, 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 tövbe. Bir de mikrofon kapalı oluyormuş. Üf. Of, açık ödüm patladı lan. Ay arkadaşlar. <clears throat> Geğirmedim. Şey yaptım. İzlerken öyle çıktı. Ben de ara sıra oluyor. Anas! Hayır! <coughs> Ay, hasta oluyorum galiba arkadaşlar. Videonun altına geçmiş olsun derseniz çok çok hani şey olurum. Mutlu olurum ama demezsiniz ki siz kim videonun altına geçmiş olsun demek ki. Aa, gene oldu bak. Ay, sıçacağım. Keki yanımıza gelsene. Arkadaşlar <clears throat> KK dedim. Hani kanka anlayın da artık. Korku oyunlarına başlayacağım. Daha doğrusu devam edeceğim. Ya onu sileceğim ya. Başlayacağım, baştan başlayacağım.
Ne? Ne bakıyorsun? Alo anne. Beyza'ya geldi o. Fısıldadın sanki sesin hiç gelmedi anasını satayım. Ha Veli'ye Beyza diyorum, Veli anlıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel bir kere öpeceğim. Emir bizim odada da bilmiyorum. Ana! Ay korktum. Arkadaşlar Emir benimle aynı odada da Tev şurada. <coughs> Bekle gözükmüyor. Şu şapkayı takan. Öldü salak. Noob. <coughs> Ya bu ne diyorsunuz? Bak arkadaşlar. Bu Steam şöyle bir şey. S T E A M diye yazılıyor. Bunu indirin. Beni arkadaşlık ekleyin. Senin şaman var ya. Neyse. İşte mesela arkadaşlık eklediniz. Buna tıklıyorsun. Mesela Emo dediğim Emran. Buraya tıklıyorsun. Aramaya başlat diyorsun böyle. Sonra oradan kabul ediyorsun. Şey oluyor. <clears throat> Böyle mesela konuşabiliyorsun. Atıyorum hani mikrofonun varsa konuşabiliyorsun ama görüntülü konuşamıyorsun. Hani güzel bir şey. Hani biz Onur'la, Onur Ülker selamlar buradan. Ben Melisa'ya da selam söyleyeyim mi? Sonra kızıyor. Sonra bir de kimdi lan? Ha, Emirhan'la Onur'la konuşuyoruz. Bir Taha diye biriyle de konuşacağım da. Daha Facebook açmadı. Adımı söyleyeceğim. Ekleyecek falan. Çok hızlı iş. İşte yaparız hani. Siz de indirirseniz size de yaparız. Daha 5 dakika olmuş. Pi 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 pi. Ha? Aa, Skype benim bozuk arkadaşlar. Skype açılmıyor. Bir şey error'u veriyor. Para ne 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 ağzına.
Niye öksürüyorsun?